Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kimseyi enflasyona ezdirmeyeceği açıklamalarını yaptı. Asgari ücretten de ilk rakamlar geldi. Bakalım Sivaslıların yeni asgari ücret rakamları neler?
İsterse 50 bin lira olsun, hiçbir şey olmaz.
Neden?
Ya o görmüyor musun? Belli değil mi yani ortamın durumu? Ekonomik olarak bitmiş ya ülke. Bitmiş yani, 50 bin lira olsa <laughs> o bir gün ekmek 50 TL olur tanesi. Yine aynı olur yani, hiçbir şey değişmez. Üretmediğin sürece hiçbir şey değişmez. Her şeyi ithal et, ithal et, ithal et. Durum bu.
6 aylık enflasyonu baz alacaklarmış asgari ücret.
İsterse 16 aylık alsınlar, hiçbir şey değişmez. Daha kötü olur. Zam yapmasınlar. Gerçek diyorum yani, zam yapmasınlar. Zam yaptıkları sürece daha kötü olacak her şey.
Yani ne asgari ücrete zam gelsin.
Aynen aynen. Ne de diğerlerine zam gelsin. O birileri böyle kalsın, tamam, asgari ücrete de zam yapmasın. Biz zam falan istemiyoruz.
En az 15.
15 yeter mi?
Yeter.
Siz?
Ben de görüşteyim ben.
Ne?
Ocak'ta 15.
Siz?
Benimki de aynı görüşte. Ocakta 15 olsun.
15 yeterli mi?
Yeterli yeterli.
20-30 bin lira olur herhalde.
20-30 bin lira mı?
Aha.
Yeterli mi 20-30 bin lira?
Yeter herhalde. Yeter diye düşünüyorum.
Şu an asgari ücret Temmuz'da yeni bir zam yapılmıştı. 11.402 TL. Ocağa çok az bir süre kaldı. Rakamlar konuşulmaya başladı. 15, 16, 17 gibi rakamlar var.
15 yetmez.
Yetmez mi?
Yani bence yetmez.
En az ne kadar olmalı?
En az 25 olması lazım.
Sizce nasıl bir rakam olmalı?
Enflasyon, asgari ücret. 16-17 bin lira oldu muydu idare eder herhalde.
Öncelikle tabii üretim olmadan tüketemeyiz.
Olacak tabii ki.
Asgari ücret en az 30 bin lira olmalı yılbaşından sonra. 30 bin lira olmalı. Çünkü TÜİK'in ve diğer kurumların açıkladıkları, sendikaların açıkladığı rakamlara göre açlık sınırı, yoksulluk sınırı 30 bin liraya geçti. Dolayısıyla yılbaşından sonra asgari ücret 30 bin lira olmalı. 30 bin lira olması için de tabii devletin ona göre de geliri, üretimi olması lazım.
En az 20.
20 yeterli mi?
İdare eder. İdare eder.
11.402 TL'ye kadar mı idare eder yoksa biraz üstü mü idare eder?
Hani biraz daha üstü idare eder.
Yani benim ne söyleyeceğimin pek bir kıymeti harbiyesi yoktur.
Ne kadar olmasını bekliyorsunuz?
Yani hükümet ve işverenin tabii ayrıca asgari ücretin belirlenmesinde işçi kesiminin bir araya gelip vereceği karar. Ama günümüz şartlarında yeterli mi? Kesinlikle değil. Böyle bir enflasyonist ortamda yani her geçen ay TÜİK
6 aylık enflasyon değerlendirilecekmiş asgari ücret hesaplanırken.
En son Temmuz ayında biraz bir artırım yapıldı herhalde. Demek ki Temmuz ayındaki artırımdan itibaren yılbaşına kadar olan ki süreç değerlendirmeye alınacak.
Abla 20 olur herhalde.
Temmuz'da 11.402 TL olmuştu.
Vallahi bu ülkeden artık benim hiçbir beklentim yoktur. Araplarla uğraşmaktan Türk vatandaşı ihmal ediliyor. Ben yetkililere sadece bunu söylüyorum.
Peki.
Bence mi? Bence asgari ücret üstü yok ki onun. Ama para nerede? Kim verecek parayı?
Devlet.
Yok. Para, devlette de para yok. Sen hanım kızım, devlet sana asgari yükseldi mi öbür de öbür tarafta yükselecek.
Böyle kalsın mı asgari ücret?
Ne değişiyor?
Ne taraf yükselecek?
Bütün yiyecekler, benzin, mazot, aldığın mercimekten pirince kadar yükselecek. Ne oldu?
Ne versin ne de alsın.
Ne oldu?
Nasıl?
Ne yükseltsin ne de pahalandırsın ortalığı.
Bir şey değişmez ki.
Değişmiyor. İşte.
Yarın 50 bin lira asgari ücreti yapsın, benzini, doğalgazı 100 lira olur. Fark etti mi bir şey? Fark et.
Nasıl önüne geçeceğiz bunun?
Sabit, yeteri kadar hafif sabit bir ücrette bıraksın, enflasyonda olmasın, indirsin.
Şu anda zaten o kaç lira, 15 bin lira.
11.402 lira asgari ücret.
20 bin lira olmalı.
Şartlarında asgari ücret.
En az yani asgari olarak 20 bin lira.
Memurlar 7,5 alana bir şey vermiyor.
Dayım beni gibi emekli de ondan biz de muzdaribiz dayı. Tamam, bir yanlışlık yaptı devletimiz.
7,5 alana günah değil mi 7,5 alana?
Tamam, doğru. Ama en azından bir 20 bin lira olması lazım. Çünkü şu andaki şartlarda enflasyon hesaplanıyor.
Herif geçinemiyor. Acı ölecek valla. Bir ekmek.
Şimdi mesela geçen ay 4,75 çıktı. Yani bunu siyasilerin, tüm siyasilerin oturup bakması lazım. Neyin fiyatı düştü? Peynirde düşme var mı?
Günah ya.
Yok. Sütte var mı? Yok. Ette var mı? Yok. Ulaşım ücretlerinde var mı? Yok. Her şeyin fiyatı dururken 4,75 olması, yani amcamın maaşı 7,5 lira, ondan dolayı muzdarip, onu da dile getirelim.
7,5 ya yürümüş. Ya hep öyle, ben değil ya, hepsi öyle.
Anladım. Ben de emekliyim amcacığım.
Allah vermesin ya.
Ben de sizin gibi %25 aldım. Ben de söylüyorum.
Oyu da veren emekler.
Evet.
Oyu veren emekler, memurlar oy vermiyor vallahi. Emekler olmasa Tayyip kaza var ömrümüzü telef ettik, uğraştık. 7,5'u her hırsızlık da yapar. Acıt demiş fırını yakar. Her iş yapar ya.
Peki tekrar verecek misiniz oyunuzu?
Buyur.
Oyunuzu tekrar verecek misiniz?
Gene vereceğim. Kime vereceğim?
Bakın şunu iyi anlamak lazım, araştırmak lazım. Şimdi bir tarafa %85 verirken ben de emekliyim, polis emeklisiyim. %25, yani o zaman %60 ona %40 bize vereydin. Öyle değil mi yani?
Hanım kız.
İzah ederek anlatacaksın ki kamuoyunda bir tepkisi olsun ya. Böyle bana niye 7,5 söylersin yani aynı şeyi tekrar etmektir.
Ben değil ya bütün.
Bak ben ne söylüyorum? Fiyatı düşen bir şey var mı? Hayır. Ya bu enflasyon hesaplamasında her zaman olan şey nedir? Son 3 ay memur ve emekli maaş alacağı zaman böyle bir Periyodik şekilde düşer. Ben de diyorum ki neyin fiyatı düştü?
Ya 30
Asgari ücret.
15 olsun.
15 mi? Yeterli mi günümüz şartlarında bir asgari ücret 15 bin lira alması?
Bence yeterli.
Ekonomi ama dinleyeceksiniz. Ekonomi berbat, onu söyleyeyim ama bunu göstereceksiniz.
Yok, göstermezler.
Ekonomi berbat, berbat.
Berbat dediğin için göstermezler.
Ha. Asgari ücreti sen çoğalttıkça neye yarar ya? Neye yarar bak.
Asgari ücretin artmasını istemiyor musunuz?
Bakın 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 bakın. Siz gençsiniz, bilmezsiniz daha. Cebimde bak 1972 senesinin 2,5 lirası.
Kameraya göstereyim.
Bak, 2,5 lira.
Kameraya şunu özellikle göster bak.
Ha, bu 2,5 lira 72'de basılmış 2,5 lira. Ben bununla 72'de Nevşehir'de görevliydim.
5
5 tane ekmek alıyordum. 5 tane. Şimdi bir ekmek ne kadar? Hadi düşünün bakalım. Fiyatlar düşecek.
Kadar olmalı.
Vallahi hiç belli bir işim de olmadı, asgari ücretim de olmadı. Ben kamuya ait şu an bedava çalışıyorum günlük 4 saat.